Merhaba sevgili izleyiciler. İşte İşimiz programımız hız kesmeden devam ediyor. Manisa Akhisar'dayız. Fidancılık sektöründe hizmet veren Sinan Bey'e misafir olduk. Değerli bilgilerini alacağız. Merhaba Sinan Bey, nasılsınız?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz Sinan Bey?
Benim ismim Sinan Girgin. Akhisar'da fidan işiyle uğraşıyorum. 92 yılından beri bu işleri yapıyorum.
Peki verdiğimiz fidan hizmetleri neler? Ne tür fidanlar var burada?
Zeytin fidanı, meyve fidanı, badem, ceviz, zeytin fidanının çeşitleri, trilya, memecik, domat, edremit, yağlık ve daha çeşitlerimiz de var.
Kendi ürettiğiniz zeytin fidanının adı ne?
Kendi ürettiğimiz gemlik zeytini, domat zeytini, aşılı ve trilya zeytini üretiyoruz kendimiz.
Peki meyve fidanlarınızda ne çeşitler var?
Meyveden her çeşidi var. Kayası, şeftali, erik, elma, armut, vişne, kiraz. Yani hepsi aklımıza gelmez de kestane, badem, ceviz, bütün çeşitlerimiz mevcut.
Yani bütün meyve fidanlarını burada bulabiliyoruz.
Evet.
Peki üretim aşaması ne şekilde fidanların?
Üretim aşaması zeytinler çelik olanlar zaten çelikten üretiliyor. Aşı olanlar dağdan delice zeytin dediğimiz zeytin kazılıp gelip köklendirilip orada aşılanıyor. Çelik olan da çelik olarak kesilip köklendiriliyor.
Üretim çiftliğimiz nerede Sinan Bey?
Üretim çiftliğimiz Hasköy'de.
Ekim zamanları ne zaman Sinan Bey?
Ekim zamanları çelikleme Ocak ayında kesilir, köklendirmeye dikilir.
Peki siz ekimlere gidiyor musunuz yoksa sadece burada satış mı yapıyorsunuz?
Yakın olursa ekimlere de gidiyoruz. Genelde burada satış yapıyoruz.
Peki ekim zamanı olmayan, hani ekim zamanının dışında olan zamanda neler yapıyorsunuz?
Ekim zamanında olmayan zamanlarda üretimle uğraşıyoruz. Elimizde kalan fidanlar bakımını yapıyoruz.
Peki sadece Manisa'da mı hizmet veriyorsunuz yoksa çevre illere de gidiyor musunuz?
Çevrelerden talep olursa götürüyoruz. Talep olmazsa pazarlara gidemiyoruz. Yani buradan ayrılamıyoruz daha doğrusu.
Peki bana zeytin ağaçlarında özellikle onların büyüme aşamasını anlatabilir misiniz? Hani ekim, büyüme.
Zeytini diktikten sonra mesela diktiğin yıl değil, ertesi yıl bir iki tane gösterir. Ondan sonra bakımına göre, ağacın büyüklüğüne göre 2 sene sonra masrafını çıkarmaya başlar. Yani 4-5 yıl sonra da kazanca geçersiniz, yani kâra geçersiniz. Hani zeytin çok arsız bir meyvedir.
Hava iklimi uyan yerlerde güzeldir yani yağından, odunundan, her şeyinden faydalanır. Yaprağı dahi para yapar.
Peki siz bu sektöre nasıl başladınız? Sizi ne teşvik etti Sinan Bey?
Bizim Akhisar'da yapılacak başka bir iş yok zaten. Hani zeytin fidanından başka. Şöyle düşündüm, tütün eksen olmaz. Buğday eksen masrafını kurtarmaz yani. Onun için zeytin üretip ve dikmek, yetiştirmek daha karlı olduğundan bu işe başladım.
Peki zeytinyağı üretimi yaptınız mı hiç?
Yok, yapmadım. Kendi zeytinlerim var, onlardan çıkartırım işte.
Peki buradaki iklime göre hani toprağın sevdiği meyve çeşitleri daha çok hangileri?
Her çeşit meyve oluyor burada. Sadece kiraz, kestane olmaz bizim bu ovada. Yani rakım düşük olan yerlerde. Diğer meyvelerin hepsi olur.
Peki çimlendirme işlemleriniz var mı?
Var. Çimlendirme işlerimiz de var. Gidip bakabiliriz, görebilirsiniz.
Çim çeşitleriniz neler?
Çim sadece şu andaki gösterebileceğim çim zeytin fidanı.
Zeytin fidanı. Onun dışında mera çimi, hazır çim onlardan bulunmuyor.
Meyve çimi bulunuyor. Mesela ceviz fidanı ektim ama onlar şu anda fidan halinde, daha aşılanmadı.
Peki buradan başka şubelerimiz var mı veya şubelerimizi çoğaltmayı düşünüyor muyuz Sinan Bey?
Var bunlar, buradan başlıyor benim Aksar'ın girişinde de var o borsa ile yolun arasında. Daha fazla artık yaş da yerine geldi. Bundan sonra <laughs> büyütmeyi düşünmüyorum fazla.
Peki işi çocuklarımıza devretmek gibi bir düşüncemiz yok mu?
Var canım, onlar zaten aile tarımı yapıyoruz biz yani şu anda. Çocuklarımız da bu işi takip ediyor.
Yani babadan oğula bu şekilde devam edeceğiz bu sektörde diyorsun.
İnşallah devam edecekler. Yani şu anda yeni yağ fabrikası açtılar. İleride de sattığımız zeytinlerin yağını tekrar yağ çıkarıp değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Peki fidanların, doğanın içinde bir iş yapmak size iyi geliyor mu? İşinizi severek mi yapıyorsunuz?
Abi canım, işimi severek yapıyorum. Yani bir fidanı meydana getirmek, bir insan yetiştirmek gibi. Yani onun için mesleğimi seviyorum. Yani para kazanmasam bile seviyorum yani.
Sinan Bey, peki izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler? Sosyal medya veya iletişim numaranız var mı?
Sosyal medyadan Fatih Fidancılık olarak girerse ulaşırlar. Telefon numarası derlerse telefon numarası verebiliriz. 0532 624 16 14. Oğlanın telefon numarası var. 553 623 0923. Bunlardan ulaşabilirler.
Peki programı sonlandırmadan önce söylemek istediğiniz son bir şeyler var mı Sinan Bey?
Tüm izleyicileri de fidan almaya davet ediyoruz. Her çeşit garantili olarak veririz. Sertifikalı ve garantili olarak.
Teşekkür ederiz Sinan Bey. Evet sevgili izleyiciler, bugün Manisa Akhisar'da Sinan Bey'e misafir olduk. Bize çok değerli bilgiler verdi. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.